Akçaabat ilçemizdeyiz. HAÇKALI Baba Kavşağı Trabzon'un en sıkıntılı kavşaklarından biri. Yanımda Akçaabat İlçe Başkanım ve yönetici arkadaşlarımla birlikte esnaflarımızı ziyaret ettik. HAÇKALI Baba Kavşağı uzun bir zamandır kapalı. altı yedi aydır HAÇKALI Baba Kavşağı kapatıldı. Yapılan işlem sonrasında orada kapatılınca oradan Düzköy yoluna dönen araçlar orayı kullanamaz hale geldi. Onların dönüşleri için böyle bir çözüm ürettiler. Fakat öyle bir çözüm üretilmiş ki tam bir garabet. Her gün trafik kazalarının yaşandığı garip geçici bir çözüm üretilmiş. Bu çözüm değil, aksine çözümsüzlük olmuş. Yetmedi, kavşağın kapatılmasıyla o kavşak noktasından yukarıki yol ayrımına kadar olan karşı şeritte ve bu taraftaki birçok esnaf siftah yapamaz hale gelmişler. İşleri bitme noktasına gelmiş. İktidar Partisi milletvekilleri gelmiş, esnafa söz vermişler. Biraz sabredin, yılbaşına kadar bu meseleyi çözeceğiz demişler. Yılbaşı geçti, Ocak ayı geçti, Şubat ayı geçti. Söyledikleri günden iki ay dört gün geçmesine rağmen esnafın orada mağduriyeti devam ediyor. Kavşağın kapatılması o bölgedeki trafik yığılmasını belki engelledi. Fakat trafik yığılması hemen ileride yine yaşanıyor. Trafik yığılması hemen geride yine yaşanıyor. Dolayısıyla orada bir çözüm üretilmedi. Belki orada trafik yığılmıyor ama ileride ve geride yine trafik yığılması devam ediyor. Vatandaşa vaat edilen çözüm bir dalçık yapılması projesiydi. Uzun bir zaman önce orada gelindi, gerekli etüt çalışması yapıldı, projeler hazırlandı. Hatta kaynak ayrıldığı ve parasının da ayrıldığı söylendi. Ama hiçbir adım atılmadı. O günden bugüne o mağduriyet devam ediyor. Özellikle esnaflar perişan. İktidara, iktidar milletvekillerine sesleniyorum. Gelin o esnaflara bir gezin, oradaki mağduriyeti bir görün. Gelin bu kavşaktaki garabeti görün. İlçe başkanım bizzat bu meseleyi takip ediyor. Araçlar buradan geliyor, geri dönüyor. Bazı araçlar orada duramıyor. Her gün trafik kazaları yaşanıyor burada. Bu şu demek, yolu en az beş altı kilometre o sürücülerimiz uzatmak durumunda kalıyor. Yakıt fiyatları işte orada. Az önce konuştuk. Sürekli, sürekli, sürekli fiyatlar değişiyor. yirmi liralara dayandı. Bu pahalılıkta, bu yakıt fiyatlarının bu haliyle düşündüğünüz zaman bu akılsızlığın her bir sürücümüze maliyeti on lirayı buluyor. Yazıktır, günahtır. Derhal bu anlamda da çözüm üretilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Gerçekten ortada bir garabet var, ortada bir sıkıntı var. İlgilileri, yetkilileri buraya çağırıyorum. Gelsinler, yerinde incelesinler ve bu sıkıntıyı bir an önce hayatlar gitmeden, canlar gitmeden, maddi kayıplar artık daha fazla yaşanmadan bu meseleyi çözsünler. Esnaflarımızın da oradaki feryatlarını dinlesinler, oraya da bir çözüm üretsinler. Yetti artık.
Bugün vekilimle beraber Düzköy yolu üzerindeki esnafımızı ziyaret ettik. Özellikle bu kavşağın kapatılmasından sonra, burada yapılan düzenlemeden sonra işlerinin çok büyük oranda düştüğünü, on işçi çalıştıran, yirmi işçi çalıştıran iş yerlerinin üç beş işçiye kadar çalışanları düşürmek zorunda kaldıklarını, artık kar edemediklerini, para kazanamadıklarını, üstüne üstlük bu kadar enflasyon üzerine de esnaf çok zor durumda olduğunu ve bu kavşağın kapanmasıyla artık işlerinin durma noktasına, bitme noktasına geldiğini bizlere söylediler. Vekilimin dediği gibi burada gerçekten çok ciddi bir sorun vardır. Burası bir trafik düzenlemesiyle geciktirilecek bir olay değildir. Burada çok ciddi can ve mal kayıpları yaşanmakta, her gün kazalar yaşanmakta, insanlar perişan olmaktadırlar. Burada trafiği hepimiz görüyoruz. Bir an önce bizlere vaat edilen, vatandaşa vaat edilen şekilde düzenlenmesi gerektiğini yetkililere burada bir kez daha söylüyoruz. Bu insanlar mağdur, insanların sesini duyun, esnafın sesini duyun. Artık yeter, Akçaabat bu kadar çileyi çekmek zorunda değil. Bir an önce yetkilileri göreve davet ediyoruz. Bunu bekliyoruz. Bunun da takibini yapmaya devam edeceğiz.